Televizyondaki Türk gezi programlarını bilirsiniz değil mi arkadaşlar? Şöyle olur, bir yöreye giderler. Ondan sonra o yörenin en turistik alanında 5 dakika yürürler. Ondan sonra da o yörede yaşayan birinin evine gidip yarım saat boyunca onun yemeklerini yerler. Cem Yılmaz'ın tıka basa Anadolu dediği olay. Bazen gerçekten sinir bozucu olabiliyor. Erfelek şelalelerine gideceğim mesela. YouTube'dan video arıyorum. Adam televizyon programı yapmış. 10 tane böyle üst üste kat kat şelale var. En alttaki zaten parkın oradaki şelale. Oraya gitmiş sadece, oradaki adamlarla konuşuyor 10 dakika. Ondan sonra onlardan bir tanesinin evine gidiyor falan. Videonun adı Erfelek Şelaleleri. Yarım saatlik video. Ve bu televizyon programıymış. Televizyon programından alınmış yani. Sadece bu da değil. Yine herhangi bir restorana ya da turşucuya gittiğinizde, çünkü ben turşucuda görmüştüm. Gene öyle televizyonda yöresel programları görürsünüz. Geziyoruz diye. Bugün Erzincan yöresindeyiz. Sokakları çekeceğimizi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Bu programlarda yöresel Türk, yerli, milli Anadolu mutfağımız tanıtılır. Denir ki şimdiki nesil bu yemekleri bilmiyor. Hepsi hamburger bilmem ne. Modern yiyecekler yiyorlar. Fast food yiyorlar. Tamam, fast food kadar kötü değil belki ama bu yemeklerin tariflerine baktığımız zaman, evet yine kimsenin söylemeye cesaret edemediği bir şey. Bu yemeklerin birçoğu hayvan gibi sağlıksız. Bu bir. İkincisi de abi insanlar köyde çok sağlıklı besleniyorlar. Bu da bir şehir efsanesi. İşte bilmem kimin köyde bir dayısı varmış da 90 küsür yaşına kadar yaşamış. Diğerleri? Çünkü köydeki insanlara baktığınız zaman ya da bu şekilde yöresel yemek yapan insanlara baktığınız zaman birçoğunun aşırı kilolu olduğunu görüyorsunuz. Çünkü şehirli entelin kafasında öyle bir algı vardır ya. Oh köy ne güzel ya. O işte mandıra filozofu style'a. Köy harika bir şey abi. Bak hem aktivite yapıyorsun, hem tarlada çalışıyorsun, hem her şeyi organik yiyorsun. Hiç katkı yok, GDO yok, öyle derler. GDO yok. O zaman niye birçoğu obez? Neden birçoğu şişman yani? Ve gerçekten çoğu 90 küsür yaşına kadar yaşıyorsa oradaki insanlar neden hep yaşlarından çok daha yaşlı gösteriyor? 20 yaşındaki birisi 30-40 yaşına gösteriyor mesela. 40 yaşındaki birisi, yani benle yaşıt olması gereken birisi amca gibi gösteriyor. Yani ben görsem kendi yaşıtımı amca derim. Tabii ki bütün yöreler buna dahil değil. Mesela Ege yöresinde zeytinyağı var. Ot mot çok var. Ot derken yeşillik anlamında. Yani Alaçatı Ot Festivali'ne giderseniz çok büyük hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Diğer yörelerin birçoğunun arkadaşlar yemek tarifleri ölüm grubu. Yani böyle malzemelere bakıyorsun, ölüm grubu. X yemeği yapacaksın mesela. Bir bütün margarini atın diyor. O da yetmiyor. Bir tam kaşık da o büyük kaşıklardan tereyağı. 5 bardak şeker. Abi no öldük zaten. Una falan hiç gerek yok. Öldük zaten. Yani o noktadan sonra ölüyü dövmüş oluyorsun sopayla. Yine başka bir yemek tarifi. Şu kadar acıyı katın içine. Basur oldun, hemoroid oldun. Oluyorlar da zaten.
Ama doktora gitmiyorlar. O şekilde yaşıyorlar. Hayvan yağını neydi o ya, gömlek yapıyorlar falan. Gömlek diyorlar ona. Hayvanın yağının içine böyle eti mi sarıyorlar, pilavı mı sarıyorlar? Hayvansal yağ böyle pilavın içine sızıyor. Yani eyvallah çok lezzetli de sürekli onu yersen yaşamazsın abi. Yaşamıyorlar da zaten. O herkesin 90 yaşına kadar yaşaması falan şehir efsanesi. Bunun haricinde aşırı bir karbohidrat tüketimi var. O yüzden o insanların çoğu şişmandır. Yine aşırı bir hayvansal yağ tüketimi var. Bazı şeyler çok komik geliyor. Alkolün hepsini mesela aynı kefeye koyuyorlar ya. Adam televizyonda böyle şarap içiyor bardakta. Onu böyle blurluyorlar. Aman ölümcüldür, şarap içersen ölürsün. E adam yanında baklava yiyor. Baklavayı niye blurlemiyorsun? Onu blurlemeyi geçtim. Lezzetlerimiz falan diye bir de tanıtıyorsunuz. El bombası. Şimdi İzmir'de bir bomba diye bir şey çıktı ya. Ve onun İzmir'e özgü olduğunu da bilmiyordum ha. Yumuşak bir kurabiye gibi bir şey. İçinde de full sarelle var. Evet, Nutella demeyeceğim. Israrla sarelle diyeceğim. Ben sarelle muhafazakarıyım. İstanbul'a gittim. Orada bir fırına girdim. İzmir bomba gelmiştir yazıyor. Boyoz'dan sonra bomba da mı İzmir'den çıkmış? Romanya'ya gittiğimizde orada bir köy hayatı vlogu çekmek istiyorum. Çünkü bayağı bildiğiniz hayvanları olan, tarlası olan vesaire bir köy hayatında yaşıyor eşimin annesi ve babası. Mandıra filozofunun bahsetmediği şeylerden bir tanesi de hani et doğal, organik falan diyor ya, ama o eti senin kesmen lazım. Tavşan yetiştiriyorlar mesela, tavşanı sen keseceksin. Domuz yetiştiriyorlar, domuzu sen keseceksin. Yapabilir misin? Ben yapamam. <laughs> Köyde yaşasam köy kasabına giderim büyük ihtimalle. Yani adaya düşersem tek çarem o olursa o ayrı mesele. Köy hayatının bence en güzel yanı telefonun çekmemesi olabilir. Sürekli mal gibi ekrana bakıyoruz. Lüzumlu lüzumsuz bir de yani. Bir yandan kendimizi kandırıyoruz. Abi işte iş dolayısıyla. İş dolayısıyla ama ondan çok daha fazla tamamen alışkanlıktan dolayı salak salak işte tekrardan bir mailimi kontrol edeyim. Lan 5 dakika önce kontrol ettin yani. Hayır, o yöresel yemekleri ben de seviyorum. Ama o tariflerle yapmaya kalkarsan yaşayamazsın abi. Sabaha çıkamazsın yani. Ne yapıyorum mesela? Çiğ köfte tarifi ya da kısır tarifi. Acı biber diyor ya. Abi full acı biber salçası koyacaksın. İnanamıyorum ya. Bir insan nasıl yiyor onu? Full acı biber salçası koyuyorsun. Üstüne bir o kadar isot koyuyorsun. Üstüne kırmızı biber, pul biber. E öldün. Yani o yemeği yaptıkları yerde doktor olmak lazım abi. Babam öyle küçük bir yerde doktorluk yaparak başladı. Bayağı iyi para kazandı yani. Hiç beklemiyorsun bile insanlar hasta olsun diye. Çünkü özel doktorluğun, yani sadece muayenehanesi olan özel doktorluğun o sıkıntısı var ya. Abi ciddi ciddi oturup insanlar hasta olsun diye bekliyorsun. Normal bir hastanede çalıştığın zaman o sıkıntın olmuyor. İnsanlar geliyor çünkü nasılsa. O yemeği mesela yeni yapıyordum. Ama ilk başta tatlı biber, acı biber salçalarını karıştırmıştım. Sonra olmadı. <laughs> Sadece tatlı biber ve acısını sadece isotla falan sağlıyordum. Şu an midem iyice bozuldu. Hiç acı koymuyorum. Yine oluyor ama yani. Hoşuma gidiyor. Yani istiyorsan çok az bir isot koyarsın. Ya da tatlı tarifler işte kurabiye bilmem ne. Güzel kurabiyeler var ama <laughs> yani Fizik kurallarına aykırı söyledikleri şeyler ya. 2 bardak su, 3 bardak şeker falan diyor böyle. Yani ben denemedim. Super saturated öyle mi oluyor? Kaynatacaksın falan belki olur. Biz şeker yağı falan hep böyle yarım ölçek yarım ölçek. 3 bardak diyorsa 1 bardak, 1,5 bardak falan. Ve gene de çok tatlı oluyor. İnsanlar kafayı buluyor herhalde ya. Diyorum ya, baklava yani tam bir bomba. Esas bomba o olması lazım. El bombası. Normal bir insan, yani sürekli bu tatlıları yemeyen ve tatlı cankisi olmayan bir insan. Ben mesela bir tane baklava, bir bütün baklavayı böyle ağzıma atsam patlar yani kafamın içinde. Baklava şaraptan daha tehlikeli abi. Ve baklavanın muadili olan diğer o şuruplu tatlılar. Bunlar şaraptan falan daha tehlikeli. Biradan <laughs> şaraptan çok daha tehlikeli bunlar. Çok daha bağımlılık etkisi var. Çok daha sağlığa zararlı. İstanbul'a gittik. Burada meşhur Sütlü Nuriye var, yemek ister misin dediler. Tam Nejat Uygur esprisi gibi işte yani. Düşünüp duruyorum ben de. Evet desem pişman olur muyum? Sütlü Nuriye yemek ister miyim? Güzel soru. Bir telefon hakkımı kullanayım. Ya da işte X yöresinin geleneksel et yemeği. Uydur bir isim, muallak. Abi buranın muallakı meşhurdur. Getirseler abi. Hayvan gibi yağlı bir et. Yani yağın arasında azıcık böyle et duruyor. Yiyorsun zaten, damarlarında hissediyorsun yani. O gezen yağı. Hevesinizi kırmak istemem ama dana döner ya da kavurma gibi çok normal yiyecekler bile aslında aşırı yağlı. Hiç yağ koymadan teflona koyun abi. Ne demek istediğimi anlarsınız. Biraz ısıttıktan sonra yağını bırakınca görüyorsunuz. Bu neden önemli? Yani hiçbir şey mi yemeyelim, ölelim mi? Hayır. Bunları böyle özel günlerde falan yiyin. Ara ara yiyin. İstediğin kadar sınırsız sonsuz kırmızı et yiyebilirsin diye bir dünya yok. Onu söyleyen diyetisyenler var. Bunun farkındayım. Full artı full yağsız yesen ne olur bilmiyorum. Bence gene de çok sağlıklı olmaz. Yöresel olmayan şehir yemekleri eğer paran da varsa daha sağlıklı abi. Tavuk, hindi, balık, ton balığı, hayvansal yağ yerine mesela zeytinyağı ve minimum yani. Bunlar sağlıklı. İnanılmaz aşırı sağlıksız, yani biradan şaraptan çok daha sağlıksız şeyleri geleneksel göreneksel işte Anadolu mutfağımız falan diye bizim önümüze koyuyorlar ama tamam koysunlar gene, lezzetli oluyor birçoğu da ama bunu da söylesinler. Dikkat, warning. Bu yiyecekler sağlığa zararlıdır. Öyle çünkü. Bu yiyecekler sağlığa zararlıdır. Lütfen arada sırada yiyiniz bunu. Yani haftanın bir günü mesela bunu ye. 6 günü tavuk, hindi, balık böyle şeyler ye. Diyorum ya işte paran olması lazım. Ton balığı mesela alabilme için zengin olman lazım. Ya da çok fazla yenilen işte gözleme türü yiyecekler. Ne kadar çok karbonhidrat var içinde. Köy yerinde bunlar çok yeniyor ama işte insanların obez olmasının sebebi o. Ekmek arası patates falan yapıyorlar. Patatesli böreği zaten hiçbir zaman anlayamadım mantığını. Ha börekler falan da öyle yani. Börek tarifi falan yaparlar ya, o da öyle yani. Evet, siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bu işlerin uzmanı olan kişiler bizim yöremizde şu yemek var, çok sağlıksız ya da tam tersi sağlıklı diyeceğiniz yemekler var mı? Varsa eğer yorumlara yazarsanız sevinirim.